Merhabalar, Ege Hobi Akvaryum kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir paket açılımı yapacağız. Smart markalı bir ısıtıcı, dev bir ısıtıcının açılımı yapacağız arkadaşlar. Bunu 4 gün önce aldım. Sıfır arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Video çekmek için <clears throat> hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir ısıtıcı. Kendisi arkadaşlar gördüğünüz gibi bildiğin şu kadar bir ısıtıcı, bayağı büyük. Şimdi açalım arkadaşlar. Şöyle açalım. Şimdi şöyle ısıtıcımız çıkıyor ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Smart markalı bir 100 wattlık bir ısıtıcı, şöyle göstereyim. Baya baya büyük. Yani baya güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani eğer marka olarak <clears throat> Smart tercih edebilirsiniz. Ben kullanıyorum ve gayet iyi arkadaşlar. Gayet dayanıklı oluyorlar. Şöyle ısıtıcımızı gösterdim arkadaşlar. Sonra ısıtıcıyı takmak için şunlar var yanında çıkan. <clears throat> Neyse arkadaşlar, şimdi şu kutudan daha bitmiyor. Bitmiyor ve bir yedek cam çıkıyor arkadaşlar. Yani bayağı iyi. <clears throat> Yanında da yedek cam çıkıyor. Şöyle bayağı büyük bir yedek cam yani. Şuraya bu arkadaşlar eskidiğinde şunu takabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi gayet güzel bir Smart markalı bir ısıtıcıydı. Neyse arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu. Tek bir ısıtıcı gösterdim. Bu markayı tercih edebilirsiniz. Gayet güzel. Ben kullanıyorum. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya güzel bir like patlaması gelsin. Görüşürüz.